Kardeşim bir saattir ıslanmadık yerim kalmadı vallahi. Kapan. Çık çık çık. Ay. Ay çok yoruldum vallahi. Bu kadar yorgunluk olmaz ya. Bir okula gidiyoruz Allah aşkına. Şu kadar yorucu yapmayın şu okulları yani. Soğudum soğudum. Hayattan soğudum. 100 lira param kaldı ya. <laughs> 100 TL. <laughs> Dilencilik yapacağım en sonunda. Bıdık. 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 Bıdık neredesin? Of neyse ya. Yukarı çıkayım oraya bakayım. Bıdık. Neredesin ya? Öf. Bütün evi gezdirecek naz yapıyor. Acaba kayıtlar açılmış mıdır? Yok bu hayvan. Bıdık. Bıdık. Benim annem su katılmamış bir mal ya. Bir saattir evde bağırıyor. Bir saattir bağırıyor. Ama yatak odasında her zaman yattığım yere bakmak aklına gelmiyor. Allah'ım sen akıl fikir ver. Jesse, şana mı deniyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buradayım. Ah bağırıyor. Allah'ım nerede bu hayvan ya? Bıdık niye ses vermiyorsun en başından beri? Ne bileyim, şanda eğitimden gelmedin mi? Evet. Ne alaka? Onu deniyorsun sandım. Onu senin adına mı deneyeceğim aşkım? Ne bileyim ya. Kafes girmişsin. Ayrıca yatakta yatmam aklına gelmiyor mu? Ne bileyim gelmedi. Ay vallahi çok yoruldum. İstediğim tek şey yatmak. Öyledir öyledir. İn aşağı bir kahve yap, benim canım kahve istiyor. Ya saçmalama, sen kedisin, bir kere verdim diye abartma. Ben kedi miyim? Nereden kedi oluyorum tam olarak? Benim kedi gibi bir halim mi var? Bak bakalım benim tipime. Kediye mi benziyorum oradan bakılınca? Yok canım, baykuşa daha çok benziyorsun. Sus be. Ben de bir insanım. Bana da kahve yapacaksın. Ayrıca ben Mia'yı istediğimi söylemiştim sana daha önce. Bana niye Mia'yı almadın? Ya Allah aşkına bir gıt bıdık. Vallahi vlog çekeceğim, git şuradan. Hepinize yepyeni videodan merhabalar dostlarım. Kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle enerjik girmiş olabilirim ama <laughs> enerjim o kadar düşük ki çok yorgunum. Yani saat kolluyorum, bir de dans kursuna yazılacağım. Ama saat koymuşlar, yani yazılma saati koymuşlar. O yüzden onu bekliyorum. Bugün sizlere bir günlük okul sonrası vlogumu çekiyorum. Yani 4-5 saatimi vloglayacağım. Şimdi ilk olarak üstümü değiştireceğim. Geldim. Bu şekilde olabildiğince rahat giyindim. Çünkü çok işim var. Şimdi şuradan saatlere bakacağım. Hemen sonra ders çalışacağım. Çünkü malum sınav haftasına giriş yapılıyor.
Hayır! Hayır! Arkadaşlar, giriş kayıtları 4'te bitiyormuş. <laughs> Ve şu an saat 4'ü 1 geçiyor. <laughs> Psikolojim bozuldu. Neyse, ders çalışacağım. Biraz konu dinleyeceğim. Şuradan açıp şimdi. Bunu dinliyorum. Aynı zamanda not alacağım bir de. O yüzden şuradan bir not defteri çıkarmam lazım. Matematik dinleyeceğim. Çünkü bugün deneme sınavından çıktım ve deneme sınavında kaç tane matematik sorusu yaptım biliyor musunuz? 1. Bakalım doğru mu yanlış mı? <laughs> Şuna bir yazayım hemen. Canlarım, şimdi kapatıyorum. Ben 1-2 saat çalışıp gelirim. Evet, benim çalışma saatim bitti. Saat kaç hemen bakalım. En son geldiğimde 4'tü. Şuradan bakacağım. Şu an saat 6 arkadaşlar. Ben normalde 8'e kadar falan çalışıyorum ama bugün tabletten falan da çalıştım okulda. Yani bugün okul yarım gün gibi bir şeydi. O yüzden şimdi ya bir yüz maskesi yapalım diyorum. Şöyle bir şey aldım. Bunu denemek istiyorum. Evet, denedim. Ama biraz küçük <laughs> geldi. Çok aşırı küçük geldi ya. Neyse. Bu biraz yüzümde beklesin. Ben de o sırada aşağı ineceğim. Bıdık. Kahve. Ben kahve çok severim. Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Ama pofuduk. Ne alaka bıdık, ne alaka? Bu arada bıdığı arada gerçek kedimin adını söylüyor olabilirim. Takmayın. Evet canlarım, aşağı inmiş bulunmaktayız. Şu süsü hemen kaldıracağım şuraya. Ve kahve yapacağım. Çünkü bıdığın da canı kahve istiyor, benim de. Sonra bir şeyler açayım hatta hemen. Arka platformda izlemek için. Üf, saçma sapan bir dizi var sadece. Şimdi bir de kendime yiyecek bir şey... Ay, fotoğraf çektim yanlışlıkla. Neyse. <laughs> Tipim çok düzgün değil ama olsun. Çok güzel bir fotoğraf. Bu arada Toca Boca, senden bir isteğim var. Stanley'leri bu kadar soft getirme. Ben gerçek hayatta mavi Stanley kullanıyorum. Gece mavisi. En sevdiğim renk. Ve lütfen oyuna da mavi Stanley getir. Çok güzel olur. Müthiş olur. Çünkü gerçek hayat vs oyun gibi bir şey çekmek istiyorum ben. Şimdi ne yesek? Cips yiyeceğim. Ama bunu yemek istiyor muyum emin değilim. Cips olarak. Ay pardon. Bu yaşanmamış varsayıyoruz. Noodle yemeyeceğim. Bunu yiyeceğim bir de. Crunch biscuits. Bir de bunu yiyeyim. <laughs> Hepsi bisküvi, yeter, yemeyeceğim. Vazgeçtim. Şimdi şuradan kahve bardağı alayım mı sizce yoksa başka bir şey mi yapayım? Ama anasının gözüne gelme yani. Türk kahvesini mi yapsam? Türk kahvesi yapmak istemiyorum ya. En az sevdiğim kahve çeşidi Türk kahvesi. Ama en az sevdiğim yani. Hepsini çok sevdiğim için genel olarak onu da seviyorum. <gasps> Obsesso yok. Arkadaşlar şimdi reklam olabilir ama Obsesso bana reklam ol. Bana yani reklam mıdır nedir? Benim işbirlikçim ol Obsesso. Çünkü ben kahvelerinize bayılıyorum. Çünkü her gün içiyorum. O yüzden lütfen bana şey olun işte tanıt. Boş ver be. Konuşamayacağım. <laughs> Kız üzüldüm şu an. Çünkü konuşamıyorum. Neyse be, çok boş yaptım. Şimdi şunları ben tabaklayıp geliyorum. Çok uğraştırıcı bir şey çünkü. Dirit, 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 dirit. Ay bunun içinde su varmış. Sana da sulu kahve yaptım bıdık. Ben sulu kahve içmem. Dirit, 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 dirit. Al. Ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım. Bıdık, ne yaptın? Biraz patim ıslandı o kadar. Çok seviyor ya, neyse. Şimdi canlarım ben birazcık dizi izlemek adlı başlık al. Konuş artık. Dizi izlemek başlığı altında bilgisayardan işlerimi halledeceğim. İşte dersleri falan düzenlemem gerekiyor. O kadar. Sonra görüşürüz.
Dirit, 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 dirit.
Evet bitti. Bitiremedin mi kahveni? Yo, ikinci tası içiyorum. Ne? Nereden aldın sen ikinci tası, ver bakayım. Bir saniye başka bir şey soracağım. Konuyu kaynatma. Boş ver. Sen bir saattir boş bilgisayara mı bakıyorsun? Dirit, dirit. <laughs> Yok ya, şaka yapıyorsun. Neyse, sorun bu değil. Evet sorun bu değil. Niye konuyu değiştiriyorsun? İkinci tas ne demek? Sen dolduruyor musun tekrardan bunu ya? 3 de olabilir. Ya bıdık, zararlı. Kahveyi bulaşık makinesine attım. Neyse canım, bende kafeye dair herhangi bir şey kalmadı artık ve ben yatıyorum. Saat zaten 11.30. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.